Uyuşturucu baronları İstanbul'da toplanıyor ya. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun. Dördüncü filtre sokağa koyacaksın. Sokağa, mahalleye, her yere narkotimler kurduk. İlk seferine de narkotim başbakan olarak ben gönderdim ve görevini izledim. Her sokağı kontrol altına alacaksınız. Ama ilk üç aşamayı kontrol etmezsen, sokaktaki torbacıyla uğraşırsan Süleyman Soylu'nun ucuz kahramanlığını yapmış olursun. Ne diyordu? Torbacıyı vurun. Ya bu arkadaşlar, bu İçişleri Bakanlığı yapmadı, Suç İşleri Bakanlığı yaptı ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ne kadar suçlu varsa, ne kadar suçlu varsa hepsiyle resmi var. Efendim, beyefendi torbacıları vuracakmış. Torbacıların bacağını keseceklermiş. Ya sen bırak torbacıların bacağını kesmeyi, baronlarla el sıkışmayı bırak, bu mesele çözülür. Baronlarla el sıkışmayı bırak, bu mesele çözülür. Şunu çok net söylüyorum. Dünyadaki bütün örneklerini de araştırdım. İzzettin Bey'de raporlar hazırlattım özel. Siyaset ayağı olmayan hiçbir uyuşturucu trafiği bir ülkede yaşayamaz. Siyaset ayağıyla yaşıyor. Irak'taki Süleymaniye Forumu'nda Kolombiya eski Cumhurbaşkanı'yla, uyuşturucu kartelinin kaçırdığı Cumhurbaşkanı'yla Kolombiya, şey, Süleymaniye'de bu meseleyi konuştum. Bana detaylarını anlattı Kolombiya'daki mücadelenin. Şimdi alandaki o aileleri dinledik. Yüreğim yandı. Zennure Hanım, kahraman bir anne. Dinledik. Kızı Rabia, kadınlar etrafında örgütlemiş Necla Hanım. Gencecik yaşıyla onlara öncülük etmeye çalışan Ali Bey, psikolog. Dinledik hepsini. Ya bunların ahı sizi öldürür. Bunların ahı senin Umre'de bir başkalarına çektirip yayınladığın, hacda yayınladığın e, um, ihramlı tere, şeylerle, resimlerle kurtaramazsın Soylu. Bu ailelerin ahı sizi dünyada da ahirette de asla yalnız bırakmayacak.